Hastamız kırk beş yaşında bayan hasta, öksürük, balgam, nefes darlığı, balgamda kan şikayetleriyle yurt dışında hekime başvurmuş.
ფილტვთან, ტრახეასა და ბრონქს შორის სიმსივნე.
Üç sene önce Gürcistan'da kanser çıktı. Gittim Tiflis'e yattım. Bu da sonra Batuma, bu da sonra Kobuleti, Kobuleti Kutaisi.
ქუთაისი.
Ama hiç fayda yok mu? Hiç fayda yok mu?
Burada yapılan tetkikler sonucunda sağ akciğerinde ana hava yoluna doğru uzanan kitle lezyon tespit edilmiş. Yapılan biyopsi sonucunda da karsinoid tümör tanısı konmuş. Büyük cerrahi operasyona uygun olmadığı düşünülerek radyoterapi tedavisi uygulanmış. Hastanın şikayetlerinin giderek daha da artması, nefes darlığının daha da belirginleşmesi, balgam ve e, ek yandaş şikayetlerinin olması üzerine hasta kliniğimize başvurdu.
სამსუნში მედიკანა კლინიკა ძალიან მიქეს. შევეხმიანე თინიკოს.
Benim arkadaş telefonu açtı diyor. Samsun Medikana Klinikası var. Doktor Ulaş Çınar bu içinde buraya geldi diyor.
Bizim yaptığımız tetkiklerde öncesiyle sonrasını değerlendirdiğimizde mevcut kitlesel lezyonun küçülmek yerine daha da büyüdüğünü, akciğerin çeşitli hava yollarını tıkadığını ve buna bağlı olarak da çeşitli enfeksiyonlara yol açtığını tespit ettik. Hasta fizyolojik ve onkolojik olarak büyük cerrahi operasyona uygun değildi. Ancak bu halde de bırakmamız mümkün değildi. Biz de bronkoskopik yöntemlerle palyatif tedavi yöntemi olan argon plazma ve holyum lazer tekniği ile hastanın sağ akciğerine doğru uzanan ana hava yolundaki tümörünü genel anestezi altında kürete ettik, temizledik. Yaklaşık işlem iki saatlik bir işlemdi. Ee, işlem sonrası hastamızda herhangi bir yara izi, kesi izi yoktu ve bir günlük yoğun bakım takibi sonrasında servise aldık.
სულ თქვა და ხველა სასწაული.
Ne zaman buraya geldi çok kötü nefes alıyordu diyor. Hiç yürümüyordu diyor. Halim yok mu? Hali düşüyor mu? Ama şu anda çok iyi var diyor.
დიდი მადლობა ამ კლინიკას ამისთვის.
Şu anda hiç problem yok. Kendine çok iyi var. Nefes de güzel alıyormuş.
İşlemin hemen akabinde ciddi dramatik bir semptomatik iyileşme tespit ettik. Hasta günlük işlerini daha rahat yapabilir duruma geldi. Nefes darlığında belirgin bir düzelme saptandı. Oksijen değerleri, oksijen kapasitesi, solunum fonksiyon testlerindeki solunum rezerv değerleri beklediğimizin üzerinde bir şekilde iyileşme kaydetti. Bunun üzerine hastamızı takibe almaya karar verdik. Yaklaşık üç aylık takiplerle bu tedavi sürecine devam ediyoruz. Son yaptığımız kontrolde de işlem bölgesinde herhangi bir nüks vesaire tespit etmedik. Ek komplikasyon olmadığını gözlemledik. Akciğer karsinoid tümörlerinde bu hastada olduğu gibi aslen tedavi yöntemi cerrahi rezeksiyondur. Cerrahi küratif tedavi yöntemleri her zaman için ön planda tutulmalıdır.
Ancak akciğer parenkiminin mümkün olduğunca korunması gerekmektedir. Bu hasta özelinde ve bu hasta gibi fizyolojik ve onkolojik olarak operasyona uygun olmayan hastalarda bronkoskopik tedavi yöntemleriyle palyatif işlemler yapılmalı ve hastanın solunumsal fonksiyonlarının rahatlatılması düşünülmelidir. Yurt dışından kliniğimize başvuran Şorena Hanım'a da bundan sonraki hayatında sağlıklı, mutlu, uzun bir ömür diliyorum.
და მადლობა თინიკოს.
Madluba ben.